Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bir masal gecesiyle daha birlikteyiz ve bugün sizlere mitoloji okuyacağım. Dünya mitolojisindeki kadınlarla ilgili bir okumam olacak. Bir kadın kahraman. Dünya mitolojisinde tanrıçalar var, canavarlar var, kadınlar var. Daha doğrusu kadın kahramanlar var, kadın tanrıçalar var, canavarlar var falan. Bugünkü okuyacağım kahramanın adı Atalanta ya da Atalante. Yunan mitolojisinden bir kadın kahraman. Kendisi kumral, sarı saçlı, güçlü bir kadındı. Güzel olduğu kadar da ürkütücüydü. İnsanlara korku salabiliyordu. Genellikle Artemis gibi ok ve sadak taşıyordu. Sembolü yok ama ayılar, aslanlar, sarı elmalar, okçuluk, tanrıça, Artemis ve Kaledonya domuzunun avlanması ile arasında güçlü bağlantılar var. Şimdi size iki kaynaktan okuyacağım. Evet, genel olarak bazı genel bilgilerle başlayayım isterseniz. Yunan mitolojisinde destanlı savaşlara giden adamlarla ve sentorlarla savaşan ve yaban hayatı süren çok fazla sayıda kahraman yer almıyor. İsmi eşit ağırlıklı, yani bir erkek kadar güçlü anlamına gelen Atalanta, Atalante ya da Yunan mitolojisinde erkek savaşçılara ve avcılara meydan okuyup onları alt eden az sayıdaki kadınlardan biri. Atla, Atalanta, altın postu aramaya giden eski Yunan kahramanları Herakles, Jason, Orfe, Castor ve Polydecus, Pollux, pardon, <laughs> Pollux arasında yer alan tek kadın Argonaut. Atalanta, Mora Yarımadası'nın ortasındaki dağlık bölgede bulunan Arkadya ülkesinin kral ve kraliçesinin kızı olarak dünyaya geliyor. Ama babası kız evlat istemiyor. Bu yüzden daha bebekken terk ediliyor. Yani ormana bırakılarak açlıktan ve soğuktan ya da vahşi hayvanların saldırısı sonucu ölmesi bekleniyor. Bu eski Yunanlılarda istenmeyen hamileliklerde başvurulan bir yöntem. Özellikle de kız çocukları bu şekilde terk edilirmiş eskiden. E bakıyorsunuz Araplarda da kızları gömüyorlarmış zaten istenmediği için. Genelde kahraman isteyen babalar kızlardan memnun olmuyor ve o babaların da kızları şansa tam bir kahraman olarak doğuyor, babalarını pişman ettiriyor.
İyiliksever bir ayı Atalanta'yı buluyor ve onu emzirip yetiştiriyor ve ona bir ayı gibi avlanıp kavga etmesini öğretiyor. Atalanta daha sonra avcıların tanrıçası Artemis'in izinde yürüyen bazı kadın avcılar tarafından alınıyor. Kadınlar onu mahir bir avcı olarak yetiştiriyorlar. Özellikle sadak kullanmakta ve ot, ok atmakta çok ustalaşıyor. Atalanta kendisini tanrıça Artemis'e adamaya ve bakire kalmaya yemin ediyor. Romalı yazar Oidius'a, Ovidius'a göre Atalanta bekaretini kaybettiği takdirde korkunç şeylerle karşılaşacağı konusunda uyarılıyor. Atalanta kendisine saldırmaya kalkışan iki sentoru öldürüyor. Peleus'la Aşil'in ünlü güreşçi babası güreşip onu yeniyor. Ayrıca Kaledonya domuzunun avlanması sırasında onu ilk yaralayan oluyor ve trajedi kahramanı Mele, Meleagros'a aşık oluyor. Günümüzde Atalanta'ya filmlerde ve çizgi kahramanlarda rastlayabilirsiniz. Bunlardan bazıları Herkül filmi, Incredible Hulk çizgi filmi, Zeus ve Argonotların Yükselişi filmi gösterilebilir. Bir öykü anlatılıyor kitapta. Şimdi o öyküyü anlatacağım ama sonra başka bir kaynaktan size başka hikayelerini de anlatacağım. Atalanta'nın en bilinen öyküsü katıldığı bir yarış ve ancak kendisi kadar güçlü bir erkekle evlenme arzusu hakkındadır. Bu öykü Yunan mitolojisinde bir devrim oluşturuyor. Atalanta'nın kahramanlıklarını öğrenen babası ünlü bir kız evlat sahibi olmanın pek de kötü bir şey sayılmayacağı konu kanısına varıyor. Dolayısıyla doğar doğmaz terk etmiş ve sonradan da yaşam boyu görmezden gelmiş olmasına karşı onu sahiplenmeye karar veriyor. Atalanta'nın bu konuda ne hissettiğini bilmiyoruz ama babasıyla barıştığını biliyoruz. Araları iyileşince babası kızının bir an önce evlenip olağanüstü kahramanlar yetiştirmesini istiyor. Bu tipik bir ataerkil durum tabii ki. Yani tamam şey kabul ettim kızı ama sen de çocuk doğur, bana bir an önce erkek torun ver. Atalanta babasının isteğini olumlu karşılıyor ama bir şartı var. Ancak onu bir yarışta yenen bir kişiyle evlenecek. Onu yenemeyenleri ise öldürecek.
Sadece para ve güç sahibi olmayan, kendisine denk biriyle evlenmek istiyor. Tabii ki para ve güç sahibi de olsun ama bana denk de olsun diyor. Beni yenebilsin diyor. Mesela benim gibi güçlü kadınlar da biz de her zaman bunu isteriz. Tamam, ben güçlü olabilirim ama öyle bir erkek karşıma çıksın ki beni dahi yenebilsin. Yani her zaman içimizde böyle bir istek de vardır. Biz çok güçlüyüz, tamam kabul ama böyle de bir durum var yani. Babası onun bu isteğini kabul ediyor. Atalanta ile evlenmek isteyenler güçlü bir çeyiz vermek ve onu bir yarışta yenmek zorunda oluyor. Atalanta'nın babası bu durumda her bakımdan karşı çık karlı çıkacağını düşünüyor. Atalanta yarışta tepeden tırnağa zırhlı olarak koşmayı seçiyor. Çünkü o bir serdengeçti. Serdengeçti böyle şöyle diyeyim size, idealist takılan kimselere deniyor. Yani aslında böyle zırhlı olması kendi aleyhine bir şey. Bu da rakiplerine önemli bir avantaj sağlıyor. Yani böyle de idealist bir kadın. Böylelikle ona meydan okuyanlara sadece kendisine denk değil, ondan daha üstün olduklarını kanıtlamaları gerektiğini anımsatıyor. Talipler birbiri ardına onunla yarışmaya kalkışıyorlar ve hepsi de yenik düşüyor. Bu arada Atlant Atalanta eski dünyada güzelliği ve vahşiliği ile de nam salıyor. Derken Hippomenes sahneye çıkar. İlk görüşte Atalanta'ya aşık olmuştur ama bu aşk karşılıksızdır. Atalanta'ya sahip olmak için yanıp tutuşan Hippomenes, aşk ve tutku tanrıçası Afrodit'e kendisine yardım etmesi için yalvarıyor. Tanrıça ona Hesperides'in bahçesinden üç sarı elma verir. Ama yarışı kazandıktan sonra kendisine şükranlarını ve değerli armağanlar sunmasını da ister. Bu elmaların sahipleri kahramanlardır. Herakles bunları bul- bulmak için dünyanın öbür ucuna gidip gelmiştir. Bu kutsal elmalar Atalanta'nın tüm beklentilerinin simgesidir. Hani güç, para ve beni yenebilmesi diyebiliriz. Bu elmalar sayesinde Hippomenes bir başka öldürülen talip olmaktan kurtulur ve Atalanta ile baş, başa baş bir yarış çıkarır. Yarış sırasında Atalanta her öne geçtiğinde Hippomenes elmalardan birini onun önüne atar. Atalanta elmalara karşı koyamaz. Adam her elma attığında Atalanta pistten çıkıp elmaların peş, elmanın peşine takılır. Sonunda Hippomenes yarışı kazanır ama bu adil ve dürüst bir şekilde olmaz. Gene de Atalanta onunla evlenmek zorunda kalır. Bu başlangıçta sallantılı bir evlilik olur. Ama zamanla birbirlerinden gerçekten hoşlanmaya başlarlar.
Bu o kadar ki her, hoşlanmaya başlarlar ve o kadar hoşlanırlar ki herkesin gözü önünde öpüşüp koklaşan bir çift haline gelirler. Oidius'a Ovidius'a göre bunun nedeni Hippomenes'in Afrodit'e verdiği sözü unutması ve tanrıçanın ceza olarak onları tutkulu hale getirmesi, getirmesidir. Ama belki de Atalanta sonunda kendine denk birisini bulmuş ve ona aşık olmuştur. Ama şunu da hatırlayın, bekaretini kaybedersen bu senin sonun olur demişlerdi kendisine. Her halükarda bu durum onların ava çıktıkları bir gün başlarına dert açar. Ava çıktıkları esnada Kibele'ye adanmış bir tapınağa rastlarlar ve tapınağı kirletirler. Kibele ceza olarak onları iki aslana dönüştürür ve savaş arabasına koşar. Eski Yunanların inanışına göre aslanlar birbiriyle asla çiftleşemezler. Yalnızca leoparlarla çiftleşebilirler. Ama aslında bu doğru değildir, zira aslanlar birbiriyle çiftleşebilmektedirler. Dolayısıyla ölümsüz Atalanta ve Hippomenes de hala yabani yaşamda dolanıp avlanıyor, sevişiyor, öpüşüp koklaşıyor olabilirler. Evet, şöyle bir şey vardı. Hmm. Evet, zaten kendisi e, Artemis'e kendini adayınca bekaretini kaybetmemesi gerekiyor. Kaybederse zaten bu da onun laneti haline geliyor. Bence bununla bağlantılı. Şöyle de bir kısım var. Atalanta'nın yarış öyküsü Minos kültüründen kaynaklanıyor olabilir. Minos döneminde Girit'te kadınlar arası kutsal yarışlar düzenleniyor ve ödül olarak da sarı ayva veriliyordu. Eski dönemlerde henüz doğudan limon ve Orta Asya'dan elma gelmediği günlerde ayva son derece önemli bir meyveydi. Girit'te hala ayva yetiştirilir. Muhtemelen bu öykünün temeli eskiden Minos döneminde Girit'teki ana tanrıça onuruna düzenlenen kutsal yarışa katılan kadınların yarışın sonunda kendi eşlerini ya da sevgililerini seçmelerine dayanıyor. Bir kısım daha okuyacağım size. Bir bölüm daha var. Şöyle. Yani Atalanta ile ilgili bulduğum başka bir kaynak. Evet, burada da neredeyiz? Reklam mı çıkmış? Bunu istemiyorum ben. Evet.
Atalanta Yunan mitolojisinden avcı, güreşçi ve koşucu olarak ünlü bir figürdür. Kahraman, Kalkedonya domuzu avının önemli bir katılımcısıydı ve bu korkunç canavardaki ilk yarayı yayı ile vurdu. Uzun, uzun zamandır bakire, bakire kalmaya kararlı olan Atalanta sonunda baba baskısına boyun eğdi ve evlenmeye razı oldu. Ama sadece onu koşu yarışında geçebilecek bir adamla. Ah. Mitolojide Atalanta, Boi, Boiotia kralı Şoeneus veya Arkadian Iasus'un e, veya Menelaus'un kızıdır. Annesi Simene'dir. Simene okunuyor sanırım. Atinalı tarihçi Apollodorus, Atlanta'nın bebekli Atalanta'nın bebeklik döneminde maruz kalma ve dayanıklılık kazandığını, tanrıça Artemis tarafından gönderilen bir ayı tarafından emzirildiğini ve daha sonra bir grup avcı tarafından büyütüldüğünü not eder. Onun doğal ebeveynleri tarafından doğaya terk edilmesi bir oğul sahibi olmak istedikleri için olabilir. Atalanta yetişkinliğe eriştiğinde Delphi'deki Apollo'nun kahininden evliliğe karşı bir uyarı aldıktan sonra bakire bir tanrıça olarak kalacağına yemin etti ve böylece Yunan tanrıçası Artemis'in av ortağı oldu. Bu e, Homeros'un İlyadası'nın dokuzuncu kitabında geçen milattan önce sekizinci yüzyılda bestelenen bir hikaye olan Kalkedonya yaban domuzu avına katılması hikayesi var. Ben bunu okuyacağım birazdan. Büyük beyaz dişleri olan devasa ve tüylü bir yaban domuzu Aetonia'daki Kalkidon, Kalka, Kalidon şehrini ve çevresini terörize ediyor. Meyve bahçelerine saldırıyor ve yolundan çıkacak kadar hızlı olmayan herkesi öldürüyordu. Bu korkunç yaratık, Artemis tarafından tanrıçaya kurban vermemek konusundaki dinsizliğinden dolayı Kalkidon kralı Oineus'u cezalandırmak için gönderilmişti. Oineus'un oğlu Meleager yaban domuzunu öldürme seferine liderlik etti ve yıldızlardan oluşan bir Yunan kahraman kadrosu ona yardım etti. Av grubuna Jason, bazı versiyonlarda Atalanta'nın katıldığı Altın Post macerasından, Theseus, Dio, Dioscuri, Castor ve Pollux, Melanion, Peleus, Peireithos, Atalanta ve bir av köpekleri sürüsü dahildi. Meleager uzun ve zorlu bir av sırasında Atalanta'ya aşık oldu. Ama bundan hiçbir şey çıkmadı. Başka bir versiyonda bakire avcıya karşı aşk dolu niyetleri olan Melanion'dur. Yol boyunca Peleus'un Aigina kralı Aeacus'un oğlu yanlışlıkla Eution'u öldürmesi gibi bazı talihsizlikler yaşandı. Kahramanların ormanı taramak ve yaban domuzunu bulmak için oluşturdukları yarım ay oluşumunun kenarında konumlanan Atalanta kendi, kendi talihsizliğine uğradı. Atalanta Centaurlar, Rhoecus ve Hilaneus tarafından saldırıya uğradı. Centaurlar asi davranışları ve cinsel arzularını kontrol edememeleri nedeniyle kö- kötü bir üne sahipti. Ancak Atalanta'da yanlış kurban seçtiler ve avcı ikisini de kolayca öldürdü. Son olarak yaban domuzu Atalanta'dan gelen bir okla vuruldu. Ardından Meleager tarafından öldürüldü. Talihsiz yaratık daha sonra usulüne uygun olarak Artemis'e kurban edildi ve deri Atalanta'ya verildi. Domuz avı hikayesine son bir dokunuşta en azından bazı versiyonlarda bir Yunan efsanesi için tipik olarak trajik bir sonla. Nerede git kaldım? Meleager domuzu Meleager domuz derisini Atalanta'dan çaldıktan sonra iki amcasını öldürdü. Meleager daha sonra kendi annesi Altinea'nın eylemleriyle öldürüldü. Oğlunun doğumundan çok önce Althea, evet annesi, kaderler tarafından oğlunun ancak şöminesindeki bir kor alevlere dayandığı sürece yaşayacağı konusunda uyarılmıştı. Anlaşılacağı gibi Althea hemen közü aldı, söndürdü ve dolapta veya sandıkta güvende tuttu. Daha sonra kardeşlerinin Meleager tarafından öldürüldüğünü ve Furyler tarafından etkilendiğini haber alan Althea közü aldı ve aceleyle ateşe attı ve ömrü dolduğunda tıpkı önceden söylendiği gibi Meleager'in Meleager'in de ömrü doldu. Korkunç bir pişmanlık içinde Althea da kendi canına kıydı. Evet, bunları bazı kısımlarında okumuştum. Burada tekrar daha farklı şekilde anlatıyor. Bu kısma girmeyeceğim.
Ve e, sanatta nasıl tasvir edildiğinden de bahsediliyor. Evet, oldukça ilginç. Ben böyle kadın kahramanlarını seviyorum. Yani güçlü kadınları her zaman severiz. Size harika bir gece diliyorum. İyi geceler. Bir masal gecesinde daha görüşmek, buluşmak üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.